Nereye ineceğime karar veremedim de burası en mantıklısı gibi geldi. Doğru yeri seçmişim. Orada ne aldı o yelek almadı ya. Tam adam araştırıyordum, baktım yeleğim yok. Ne oluyor? Kalabalık. Kankam sen şunu bir tut önce. Ne? Oğlum içinde bomba patladı. Kaç tane daha vurdum lan? Öyle artık. Aferin, söz dinle böyle. Oğlum adamın ağzında bomba patlamadı mı lan az önce? Wow man. What the fuck man? <sighs> Çok değişik bir hacı temizliği oldu ya. Normalde böyle doğrusal patır kütür vurarak giderim. Bu maç bir arkam, bir önüm, bir sağım, bir solum, böyle her yerden girip çıktı oyuncular. Amaç. Burada.
Okey. İyiyiz. Aldık. Bu da alabilirim. Ya da yok ya. M24 oynayalım. Sniper. Circle. Okay. Hacıdaki arabayı da alabilirdim ama ve lakin öyle koşalım daha iyi ya. O kaç level? Yelek sandım değilmiş ki. Gelen var. Bugün sırt çalıştım var ya. Griplerim ağrıyor. Griplerim. Tutamaçlarım ağrıyor. Ne yaptı o adam? Geliyordu, bir arabanın sesi kesildi. Eve mi durdu acaba? Nereye durdu o? Bilemedim. Burada boş. Aha, bu yoldan gelen olması lazım diyecektim ki. Gelen var. Yapma ya. Ulan nasıl ya?
Drakaris. Lan bekleseydim keşke biraz daha. Bakınca öbürükü de gelmedi. Allah Allah. O neydi öyle? Ay! Aa nasıl? Oğlum nereye çarpıyor? Abi! Bir şey diyeceğim. Bir tanesi kafasına gidiyordu, kıvılcım çıktı. Neye çarptı o ya? Arabaya çarpmadı. Adamdan önce bir şeye çarptı. Çok güzel attım ya bir tanesini. Hadi. Bir kere de head gitsin artık ya. Abi bir tane kıvılcım çıktı ya. Çok iyiydi o. Üzdü. Üzdü onun headshot olmaması. Tatlı bir kill olacaktı çünkü. Tatlı mı tatlı. Heh, bir kum fırtınamız eksik hocam. O da gelsin. Sen yine mi geliyorsun ya? Şimdi de geri gidiyor. Lanet olsun dostum. Burası benim haritam. This my game, you know bro. <laughs> Oğlum ne vurdum lan adamı. Yazık oldu çocuğa. Onu resmen bozuk para gibi harcadım. Bozuk para gibi. Tamam şu kum fırtınası geçsin devam ederiz. Oh my god man. O ne lan öyle? Gelişe bak. Oğlum aramızda kaldın lan. Vurdu mu? Yok. Hadi yedi.
Nereye gitti? İzle. Of! Ah! Çok yanlış yerden sekti bomba. Ya hayır. Hayır. Ha! Yanlış tuşa bastım, öldük. Ulan tam free kill alacaktım, yanlışlıkla silah değiştirdim. Genelde böyle olduğunda ölüyoruz da. Okey. Arabayı alıp gidelim. Burası aralık mıydı? Tık. Scope bakabilirdim de. Gerek de yok gibi yani 500 metreden giden arabadaki adamı headshotlayabiliyorsak çok da scope'luk bir işimiz yok gibi. Tarafım gelecek he. Bayağı bir. Bence. Bu tepe bir tık daha iyi olabilir.
Bunlar hala circle'ın içinde ya. Çok da gazda kalmamış o compound, o yüzden. Gelmiyor kimse. Uf. AVM var adamda. Oh my god man. Adamda AWP var. AWP. AWP varsa 3 yıllık kask da vardır demek. Ben ona headshot atsam o ölmeyecek ama o bana headshot atsa <laughs> ben ölürüm. Ölürüm, ölürüm, ölürüm. İki tane mermi harcadı ama bana. Ah lan. Yakında. Very very close shoots. Shots. Shotsy. Ha, sen o araya durduğun için ben seni orada yakalayamıyorum. <coughs> Abi çok iyi oynuyorsun. Her zaman başarılarının devam edelim. Estağfurullah. Her zaman değil. Arada bir. Ben drop almaya gidiyorum. Ben gideyim de drop'u alayım. O drop Pecado'nun içinde mi? Değil gibi. Gerçi Pecado aynen solda kaldı lan. Aa, önümdeki compound dolu. Oh my god. Peki şurası dolu mu? Eğer burası boşsa drop alma ihtimalimiz yüksek. Hoş gibi. Drop'tan Groza çıktı. Interesting.
Yani. Bir sonraki drop'tan alsam çok mutlu olurdum ama bu da okey gibi ya. Ama iyi kullanmamız lazım. Bunu da boşa mermi atınca yüreğim sızlıyor yani. AWP'yi bile mermisi az diye alasım gelmiyor ama bu silah hiç öyle mi bu silah? Bam! <gasps> Hayır! Salak oyun! Salak oyun nereye gitti? Adamın üstünde eğimim salak oyun. <laughs> Ya bu oyun niye böyle ya? <laughs> Abi sonra laf edince de bana laf ediyorsunuz. Kafayı yiyeceğim ya. Böyle bir şey mi var chat? Hadi ilki gitti. İkincisi nasıl gitti? Nereye gittiğini de bilmiyorum. Taşa da vurmadı. Yani nereye vurdu? Baba yapma ya. Papuçulo ya. Vallahi bak kahrolduk ha. Lan AWP mermisi diyoruz, şey diyoruz, mermi diyoruz, şey zart diyoruz, zurt diyoruz. Sen gidiyorsun adamın önüne, adamın önüne, adamın... Ben silah, şurada kar vardı ondan. <clears throat> Şurada bir kar var. Böyle yapayım. Böyle yapalım o zaman. Tamam neyse, yeni drop geliyor. Ben zaten o silahı sevmemiştim. Ben zaten bir sonraki drop'tan alacaktım o silahı. Şimdi aynı silahtan veriyor bana 10 mermi 10 kill. Biz bir kere 7 kill mi 8 kill mi ne almıştık 10 mermiyle. Nereye attı lan drop'u? Aha. Smoke'um bir tane var. Oh my god man. Benim smoke bulmam gerekiyor. Şöyle yapalım. Smoke. Neyse ben bir drop'u alayım, ondan sonra smoke'a bakarız. Ver oradan bir Line X daha. Rosa. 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 Mata. Keşke arabayla gitseydim de kaskla yeleği de alırdım. Hata. Tekrar gidersem ses yapacağım için çok riskli olacak. Pozisyonumuz çok güzel. Keşke Dragunov'um olsa ama. Ay headshot değil mi? Var ya bir adımla falan yemedi ya da neck shot yedi. Boynuna gitti.
AVM'li geldi. Arkamda şurada bir yerde. O AVM'li... Aha bu çok iyi oldu. Ama smoke'um da az. Neyse kırılırsa burada şey var. Onu biliyoruz. Yeleğimiz, kaskımız bir şey olursa. Aha bu. Değil. AVM nerede? Şurada bir yerde. Onun ölmesi lazım bu arada. Beni öldürebilecek, daha doğrusu beni tekleyebilecek tek kişi o. Beni de zaten öldürmek için teklemen gerekiyor. O yüzden o adamı öldürürsek bu maç win. O adamın ölmesi lazım. Orası Circle'da mı? Evet maalesef. Ayo değil. Ayo. Ulan atlamasam aşağıya öldürmüştüm adamı ya. Niye atladım ki? Vallahi atlamasak öldürmüştük ha. Tam görüş alanımda kaldı. Hata. Şu adam ne yaptı? AWP. Abi beni bu maç sadece AWP ile adam öldürebilir. O ne? Mermisi bitmiyor mu ya bunun? Bir milimle kaçırdım. Çok güzel. Bir canı var. Herkes çok ucu ucuna kaçmaya başladı ya. Bizim galiba birazcık sıkıntıya düşeceğimiz anlara geldik. AWP ile yaklaşıyor. Yukarıya girdi. AWP ile hala orada. <gasps> Mermim yok, headshot atamadım. Tamam. AWP'liye headshot atıyordum. Belki canı azdı, tek yiyecekti. Aa, hayır. Ya da aşağılara doğru. Okey.
Sıkıntı maç. Smoke lazım olacak bize ya. Abi yelek tamir kiti de alabilirim ama sanki şu anda smoke tabancasıyla oynamam daha mantıklı gibi geliyor bana. O ne? Smoke. Bir tane daha smoke bulursam tamir kitini alırım. Bulamadım. AWP'li kaldı. Bak oyunun başından beri ne diyorum size? AWP sıkıntı, AWP sıkıntı. Bak şimdi ne olacak? Allah'ım beni sınama. Biliyorum ya. <laughs> Oğlum sen sabahtan beri nasıl AWP sıkıyorsun? Bitmiyor mu senin mermin hiç ya? Circle. Hadi buyur. Haydi buyur. Haydi buyur cenaze namazına chat. Oradaki taşın arkasında adam var. Hadi buyur. Şimdi ne bok yiyeceğiz? Ya oğlum bitsin artık AWP mermin ya. O da beni kesiyor oradan. Body shot. Bu adama headshot atmam lazım. Yoksa öleceğiz. Aha! He, aa! VSS vurdu şeyi. AWP'li adamı. Beni de vurur. Vallahi beni de vurur. Abi VSS neden oynuyorsun ya? VSS oyuncuları çok korkunç. Oh fuck. Kime verdi? Aha bana verdi.
Uf, suratında patladı ha. Haha, kimi kandırıyorsun? Oğlum sen kimi kandırıyorsun lan? Lan oğlum sen kimi kandırıyorsun lan? Beni kandırmaya çalışıyor. Oradan yol yapacak da diğer taraftan oynayacak. Lanet olsun dostum. Ben zaten senin beyninle oynadım. Oraya sen odaklanmışken zaten ben buradaydım dostum. Smoke'un sesi benim ayak sesimi bastırdı orada. Ben de buraya yavaş yavaş geçtim. O adam da beni hala orada sanıyordu. Güzel bir oyun, harika bir galibiyet sevgili YouTube. Bu maçtan keyif aldıysan like atıp yorum bırakmayı unutma. Bir sonraki videolarımızda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.